Evet sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime, kanalıma hoş geldiniz. Tekrar sizinle birlikteyiz. Bakalım bu seferki fallarımız neler çıktı, hayat bize neler gösterecek, en güzelini Rabbim bilir. Ben kendimce bana verilmiş olan yeteneklerle yorumlayacağım. Sizler de güzel olan, içinizi, ruhunuzu rahatlatacak olan güzel şeyleri kendinize alın. Ee, ve ben Fadime Hanım'ın elini e, kaç ocaklama almış bulunmaktayım. E, bunu kendime bir görev biliyorum. Onun için buradayım. Sizlere bakacağım. Sakın hemen böyle bir şey gördüğünüzde olmuyor deyip ümitsizliğe kapılmayın. Herkesin bir vakti saati vardır. Vakti saati gelince bu size gö- gö- sizin e, size isabet eden güzel şeyler inşallah sizi bulacaktır. Rabbimin izniyle. Evet, şimdi niyetlerimizi tutuyoruz. Ben izninizle açıyorum. Ve zor açıldı yine. Bu sefer çok da beklemedim soğumasını. Şöyle bak, bakın te size yine göstereyim içini. Ve müthiş bir nazar var. Bu nazar daha da büyüyor. Gitmiyor. Ya iyi bir okuma yapmamız lazım. Gerçekten iyi bir okuma yapmamız lazım. Ben de dahil. E, şu aralar e, kendimi böyle bir halsiz, ruhsuz hissediyorum. Çok güzel şeyler gördüm. Çok güzel muhabbetler, güzel eğlenceler, güzel topluluklar, aydınlıklar var. Çok güzel. Şimdi ben e, kendi e, görüşümce yorumlamaya başlıyorum. Evet, sevgili arkadaşlarım, dostlarım, kalp var. Size göstereyim kalbi. Kabarmış kalp, aşk var. Aşk sizinle. Sizi bekliyor aşk. Gördünüz mü? Belki size yansıması değişik olacaktır ama e, ve birisi bu kalbi e, kucağına almış, kucaklamış, aynı bir çiçek buketi gibi size sunuyor. Çok güzel aşk dolu günler geliyor. Çok mutlu günler geliyor. Bakın şu e, şu şu aydınlıklı ufak ufak tomurcukları görüyor musunuz dostlarım? Bilmiyorum ne kadar yansıyor size ışıkta şeyde. Bunlar mutluluk, gülücükler, güzel mesut günlerin e, geleceğini, sevdiklerinizle birlikte güzel günlerin geleceğinizi ya da sevdiğiniz kişiyle mutlu güzel günlerinizin olacağını, e, sevdiğiniz arkadaşlarınız, dostlarınızın, akrabalarınızla bir araya gelip çok güzel kahkahalı günler geçireceğinize delalettir. Ve iki bir yere aydınlıklı bir yere iki kişi gidiyor, geliyor karşılıklı. Çok güzel bir ortam görüyor musunuz? Ee, gidip eğlenecek, yani keyif alınacağınız bir e, durumlar yaşayacaksınız. Çok güzel aydınlıklı bir şeyler geliyor. Çok güzel.
Feraha ereceksiniz. Deveyi görüyor musunuz? Deve yüküyle size eşyalar gelecek, bir şeyler gelecek. Bir de e, nasıl diyeyim, e, bir başarı olur. Hani üstünde kurdelesi olur. Onu da göstereyim. Bir e, yani size bir başarı gelecek. Çok sevineceksiniz. E, burada bir e, dikkat ederseniz şurada iyi bakın, çıplak bir vücut görüyor. Bu vücut e, herhalde e, güzel bir e, arınmayı gösteriyor. Çok güzel arınmayı gösteriyor. Per, feraha erecek bu kişi. Ya iki tane görüyor musunuz şurada? Çok güzel kumruları görüyor musunuz karşılıklı iki kişiyi? Bunlar evleniyorlar, mutlu oluyorlar. Gerçekten bir çatının altına giriyorlar. Bayağı görüyor musunuz bir yuvanın altına iki kişinin mutlu güne girip birbirlerine öpüşmesi, güzel koklaşması. Ya burada yine e, harfler gördüm. E, S harfi, F harfi, e, anahtar gördüm. Çok güzel bir şeyler olacak. Gerçekten çok güzel bir şeyler. Hayatınızda ya yine aşk gördüm, mutluluk gördüm. İki kişinin çok güzel uyumu olacak. Ya bir iki seven mutluluğa erecek, evlilik, nişan olabilir. Ya da siz evliyseniz aranızda sıkıntılar varsa güzel e, güzel günler sizi bekliyor. Artık o eski kavgalı dövüşü günler asla dönmeyeceksiniz. Çok ferah edeceksiniz. Eğer hayatınızda kimse yoksa birisi gelecek ve mutlu olacaksınız. Çok ferah edeceksiniz. Çok güzel aydınlıklı günler geliyor. E, görüyor musunuz aydınlıklı kuşunuzu? Çok güzel bir kuş geliyor. Ferah günler geliyor. Çok güzel gördüm. Ya bu Eylül e, hepimiz için çok güzel geçecek inşallah. Ferah günler geçecek. Sadece diyorum ya, nazar, nazar var. Göz var. Üzerimizde göz var. Siz belki dersiniz ki beni kim kıskanır, kim ne yapar dersiniz ama hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Sizin hareketleriniz, yaptığınız işler kıskanılır. Belki evliyseniz eşinizle olan durum kıskanılır. E, dersiniz ki ya benim hani yuvamda olsa nasıl, ne, neyim kıskanacak dersiniz. Hiç belli olmaz. Öyle gözler var ki hiç ummadığınız yeri kıskanır. İnanır mısınız? Aldığınız ufacık bir eşyayı bile kıskanan insanları biliyorum ben. Çok güzel günler. Devamlı Ayetel Kürsü, Felak, Nas. yedi Ayetel Kürsü, yedi Felak, yedi Nas, yedi Fatiha'yı okuyoruz. Kendimizi devamlı vücudumuzun her tarafını üflüyoruz. E, banyoya girdim mi e, kaya tuzu, sirkeyle bir suyla birlikte, varsa küvet yoksa bir leğen içine girip e, okuyup bu suyun içine biraz kalıyoruz. Arındırıyoruz kendimizi. Devamlı devamlı tekrar etmemiz lazım. Şu aralar e, yüksek e, nazar enerjisi bizden gitmiyor. İşte mesela atıyorum bir işiniz olmayınca bu nazardandır. Her şeyiniz ters gidiyorsa bu nazardandır.
Yani bir şey niye olmuyor diyorsunuz? Niçin geç kalıyor diyorsunuz? Evet, şimdi tabağımızı bakacağız. Tabağımızı akıtıyorum. Yani işte tek başıma ben bu kadar ancak kendi halimce yapıyorum. Profesyonel gibi kameralarımız, şeylerimiz yok. Ancak cep telefonlarından bu kadar yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince sizleri memnun etmek istiyorum. Sizlerin de gönlünün olmasını istiyorum ve ben de heyecanlanıyorum. Severek yapıyorum. Hani isteksizce değil. Çıkarsız, karşılıksız, severek, isteyerek. Çünkü ben e, çevremden de şey aldım. Dediler çok güzel bakıyorsun, ne diyorsun? Ve bir de ben el aldığım için e, sanki kendimi insanlardan mahrum bırakıyorum. Diyeceksiniz ya bu yani günah bir şey ama bu bize verilmiş özel bir şey. Hani öyle başkaları gibi atma tutma olayı değil. Gerçekten bize hediye edilmiş farklı bir şeye göre. Evet, şimdi tabağımızı şöyle göstereyim. Siz de bakın. Güzelce bakın. Kuş çıkmış. Güzel bir haber alacaksınız. En tepede kuş çıkmış. Bir de sanki bir e, yuva yapmak isteyen, bir de şu da var. Hem kuş çıkmış hem de e, bak bir insanın tepesinde birisi var, üstüne çıkmış. Onun beynini sanki böyle e, şey ediyor gibi, yönlendiriyor gibi, hani karışıyor gibi. Hem bir haber alacaksınız, yuva kurma olayı olacak. Bak görüyor musunuz? Bir de tanışma olayı sanki oluyor. Bak e, iki kişi el ele veriyor. E, e, bak o kişi onun elinden alıp başka bir yere e, havale ediyor. Sanki aracı var. Aranızda aracı var. Güzel şeyler olacak. Belki kız isteme olabilir. Belki araya girip bir şeyler olabilir. E, birileri birileriyle tanıştırılabilir. Ama sonunda güzel olacak. Aydınlıklı olacak. Sadece evinizi diyorum ya mühürleyin, okuyun. Ee, yani e, bereketsizlikleri atmak için bunları yapın. Çok güzel görüyor musunuz? Üst üste mallarınız yığılmış mal. Bunlar maldır, paradır, birikimdir. Yani üst üste yığılacak. Zamanla daha da olacak. Ee, ve bunlar da el ele verilerek sadece bir kişinin şeyiyle değil, birkaç kişinin de desteğiyle olacak. Ee, birbirlerine destek olma var. Bir tane e, ailede, evet, görüyor musunuz deveyi? Deveyi gördünüz mü bak? Yükünü almış, bu hanenin üstünde belli büyük bir yükle de oturuyor deve. Diyorum ya hem birikim, mal, mülk, ferahlama, aydınlama. Şimdi de böyle çeviriyorum. Bakıyorum. Evet.
Birisi burada çok düşünüyor. Hani ben nasıl, ne yapabilirim, ne edebilirim, bu işin içinden nasıl çıkabilirim de düşünmeye gerek yok. Asıl balığı yakalamış ya, balığın üstünde oturuyor. Yine de kara kara düşünüyor. Ne yapacak, ne olacak, bu işin üstesinden nasıl kalkacağım da çok düşünmeye gerek yok. Çünkü her şeyi zaten almış, biriktirmiş, koymuş. Çok ferahlı günler, güzel günler. Bir de şöyle bir doğa tabiatlı bir yere de gidilecek böyle. E, sanki böyle hayvanat bahçesi gibi mi diyeyim, böyle güzel bir yerler yani, farklı köy olabilir, doğayla iç içe olabilir. Tamam, hepimiz büyük şehirlerde yaşıyoruz, şey yapıyoruz ama bir yerlere gidilecek. Yani olabilir, köy olabilir, bir e, tur olabilir. Farklı bir yere birisinin belki vesilesiyle gidilebilir. Güzel şeyler, çok güzel. Bak burada iki tane birisinin bebişi olmuş. Çok güzel, uğurlu yine. Şu bebişi görüyor musunuz ya? Çok güzel, tatlı bir bebiş. Böyle bakıyor ve tombiş bir şey. Çok güzel, ferah şekilde. Yani bir anlaşma olacak. Hani böyle anlaşma dediğim, hani böyle bir ya projede bir, birisiyle bir iş görüşmesinde anlaşma olacak ya da birisiyle tanışılıp o şekilde anlaşma tanışma olacak. Çok güzel. Ee, tabağımız da çok güzel çıkmış. Tabaktakiler de biliyorsunuz. Bak ufacık bebeği gördünüz mü? Bak böyle bakınca daha da iyi görürsünüz. Çok güzel ya, mutlu ortam. Tabağımızdakileri onu söylüyordum. Bazılarına daha çabuk yansır, bazılarına daha iki, iki seneye kadar çıkar, biliyor musunuz? Hani insanlar bekliyor ki bu kahve falım niye olmadı? Baktı çıkmadı. Yok öyle bir şey. Sen bunu dinlediysen, bu sana isabet ettiyse çıkacaktır. Diyorum ya, vakti zamanı var. İki sene, üç seneye kadar vardır. Ben bazen bazı, baktığım kişileri unutuyorum. Aradan iki üç sene geçiyor. Diyor ki sen bunu dediydin, bak bu böyle oldu diye. Ve unutup gidiyorum yani, ben kendim de unutuyorum. Onun için herkesin vakti saati vardır. Bunlar güzel şeyleri alalım, içimize nüfuz edelim. Zaten kötü şeyler yok, inşallah da olmayacak. Olan şeyler de bizim sınamamızdır. Ee, bizim için onlar da bir e, tecrübedir. Her şeyi vakti geldiği zaman gelir ve giderler. Biz sabırlı olacağız. Başarı bizimle, mutluluk bizimle olacak inşallah. Öpüyorum. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Bir daha tekrar buluşmak üzere ümit ediyorum inşallah. Kendinize iyi bakın canlarım.